Diyarbakır'da gençlerin spora ilgisi artıyor. Bölgenin doğal güzelliklerine dikkat çekmek isteyen bir grup Dicle Nehri üzerinde kanoya bindi. Gençler açık havada salgın stresinden de uzaklaştı.
Tarihi, doğal güzellikler olsun, hani bunları tanıtma amaçlı bir grup oluşturduk işte.
Terörden arındırılan topraklar sporla buluştu. Dicle'nin serin suyu kanocuları ağırladı.
İlçemiz spor yapmaya çok elverişli bir ilçe. Su sporları olarak işte kano. Mesela şu anda güzel bir rüzgar var. Rüzgar sörfünü de Dicle'ye getirmeyi düşünüyorum.
Huzur ve güvenliğin sağlandığı Diyarbakır'da sosyal hayat yeniden hareketleniyor. Salgın stresinden uzaklaşmak isteyenler Kral Kızı Baraj Gölü'nde kürek çekiyor.
Çok uzak yerlere tatile gitmelerine gerek yok aslında. Burada bir saklı cennet var. Kimsenin bilmediği e, muazzam manzaralar var.
Gençler sporun birleştirici gücüyle bölgenin doğal güzelliklerine dikkat çekmeyi hedefliyor.
Herkesin dikkatini çekmek, sosyal medyada paylaşıp burada bir farkındalık yaratmak, turistleri buraya çekmek için e, bu çalışmayı başlattık.